Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, şut challenge yapıyoruz. Evet, şimdi başlayalım. Hadi ilk ben. Hadi. Şimdi çok şey olmuyor. Yani gözükmüyor. Sizin için şut çekeceğim. Pardon arkadaşlar. Ako o kadar ayağım yok ya. Şimdi sıra bende. Kamerayı tut. Lan oğlum donun gözüküyor. Çek lan şunu. Şimdi topu. Hadi sen geç şuraya. Bana çekeceksin hadi. Al kamerayı al lan, unuttum. Şimdi sen beni. Evet arkadaşlar, ikinci. Ay kendini çek kendini. Ay.
Heh.
Şimdi topu göster, topu göster işte.
He?
Hadi.
Ah be.
Allah.
<laughs> Kötü olduk oğlum ya.
Sen şimdi ya. Hadi sen de sen de ben de. Şöyle. Oğlum dur lan. Ah be. Al kamerayı topu da. Al kamerayı.
Ben kamerayı çekemiyorum oğlum ya.
Bu işte. Hadi.
Oğlum kamerayı vuramıyorum ki. Benim iki ayağım benim.
Ayağını vur.
Gene yakınsın.
Çek çek. Oğlum,
Dur lan.
ah be. Oğlum yerleri gösterme. Öyle tutmana gerek yok. Direkt böyle çek zaten ben ben beni görüyorsun şu an. Oradan ben gözüküyorum.
Gözüküyor.
Şey. Sıra bende.
Ah be! Al. Top al. Hadi. Vur vur. Ayağını.
<laughs> ya, ya kamerayla vuramıyorum ben. Harbi.
Oğlum zor zaten. YouTuber'lar nasıl? E, e kendileri çıkıyor Enes Batur falan. Ama bazen kendileri çekiyor. Hi, mesela Enes Batur hikaye atarken al kameraya da.